Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere yarın gelecek iki tane etkinliğimiz var. Bunların tanıtımını gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Öncelikle birinci etkinliğimizden başlayalım. Bu kahraman hücumu adı altında bir etkinliktir arkadaşlar. Zamanında gelen altın etkinliğini kara iksire çevirmişler. Turuncu bir kara iksirimiz var. Bunun biriktirme işlemini sağlayacağız. Nasıl sağlayacağız? Klanda bulunan bir sürü oyuncumuz var değil mi arkadaşlar? Bu klanımızda herkes saldırı yaptığında yapmış olduğu saldırılarda rakip kahramanları temizledikçe kara iksir biriktiriyor. Daha sonrasında biriktirmiş olduğu kara iksiri katkıda bulun tuşuna basıyor ve burada klanına katkı sağlıyor arkadaşlar. Sağ aşamada bakın ödüllerimiz var. Burada herkes katkı sağladıkça yavaş yavaş ödüllerin açılımı gerçekleştirilecektir. Herkes bireysel olarak kendi ödülünü alacaktır. Ödüllere baktığımızda toplamda yirmi tane sandığımız var arkadaşlar. Bunun yanı sıra yeni gelen etkinlik için bir can simidimiz var arkadaşlar. Oraya da destek sağlayacak. Bakın buradan gelecek ödül ile. En son aşamada da Clash Arama arka planının sahibi olma şansınız olacaktır arkadaşlar. Sol tarafta da en çok kimler katkı sağladıysa listede tek tek isimleri gözükecektir arkadaşlar. Şimdi hediye olarak gelen arka planı sizlere gösterelim. Hediye olarak gelen arka planımız budur. Yani normal standart arka planın Clash Arama'ya göre dizayn edilmiş bir arka plandır arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir şey yok ama arka plan arka plandır. Hiç arka planı olmayan dostlarımız bunu bence değerlendirebilirler. Hiç arka plan olmamasından yine iyidir ama ya biraz daha şöyle adam akıllı bir arka plan verselerdi güzel olurdu arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Birinci etkinliğimiz buydu. Buradaki kara iksiri nasıl göstereceğiz? Nasıl toplayacağız? Hızlı bir şekilde girdik. Bakın rakip kahramanların üzerinde bu şekilde kara iksirler var arkadaşlar. Hemen mesela buradan kralımı attım, kraliçemi attım. Direkt özelliğine bastım, kraliçeyi bastım. Rakip kahramanların dördünü de buradan temizliyorum arkadaşlar. Dördünü de temizledikten sonra hemen savaştan çıkacağız. Evet, buradaki temizleme işlemini yaptım ve saldırıdan çıktım. Şimdi hemen kahraman hücumu etkinliğine geliyorum arkadaşlar. Bakınız, turuncu kara iksirlerimiz birikti. dört tane kahramanı buradan yıktım ve oradaki toplam hepsini aldığım için katkıda bulun tuşuna basıyorum ve buradan katkıda bulundum. Hemen listede birinci sırada karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde herkes saldırısını yaptıkça, buraya katkıda bulundukça ödülleri tek tek açacaksınız. Durum bundan ibarettir arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimiz nedir? Hemen bunun da paylaşımını yapalım. Şöyle aşağıya geliyorum. Sınır tanıyan kahramanlar isminde bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu da nedir arkadaşlar? Bu etkinlik sırasında kahramanların yükseltiliyor olsa bile savaşa hazır olacak. Kahramanların yükseltilirken savaşa katılabileceği kimin aklına gelirdi demiş. Yani kahramanlarınızı herhangi bir yükseltmeye verdiğinizde efsane ligi, normal lig fark etmiyor. Saldırıda kahramanlarınız da olacaktır. Aslına bakarsanız yıllardır hepimizin beklediği şey burada etkinlik olarak karşımıza çıktı. Geçmiş zamanlarda bir kere daha getirmişlerdi. Bence ufak ufak yerini yapıyorlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Kahraman yükseltirken saldırı yapması zor oluyor açıkçası. Yani bence bu şekilde ufak ufak etkinlik olarak getiriyorlar. Bizler çok memnun kalıyoruz.
Ve ileride şahsi fikrimdir, ben bunun kalıcı olarak geleceğini düşünüyorum. Çünkü kahramanların artık ucu bucağı kalmadı arkadaşlar. Çok yüksek seviyelerde ve hesabını maxlamak isteyen dostlarımız sürekli kahraman yükseltiyor, kahraman yükseltiyor, taktiklerini yapamıyor. Bunun çözümü ne olacak? Bu şekilde etkinlik gibi yükseltme yaparken kahramanların kullanımı olabilir ya da ileride farklı farklı kahramanlar gelecek. Bu sefer kahraman yükseltmede problem yaşamayacaksın. İki tane seçeneği var arkadaşlar. İkisinden biri olacaktır. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. Bu iki etkinlikte arkadaşlar yirmi Ağustos'ta sona erecek. Bakın bilgiyi net bir şekilde paylaşıyorum. yirmi Ağustos'ta iki etkinlikte sona erecektir. Yapın yükseltmelerinizi kahraman anlamında, etkinlikten de bol bol ödüllerinizi alın. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.